Annesinin bir tanesi. Gel öpeyim seni.
Anneannem.
Gel. Bak. Bak gel öpeyim seni de de gelmedi.
Gelmedi mi?
Geldim birkaç kere ama baksana gel. De bak. Bak.
Evet.
Ah güzelleri. <laughs> Ay Allah'ım bak. Ah ne baktın yavrum sen? Bakıver. <laughs> Anasının babasına, annesinin annesi oğlu. Bak kıpır kıpır da duvarlara bakıyor vallahi.
Evet.
Ha yapıyor bak.
Şey yap, yastığı anneannenin kucağına koy.
Mar maşallah baksana. <laughs> Bak bize bakıyor. <laughs> Bırak bir şey olmana be kendisi kalite.
Kafası gidiyor, kafası.
Ay güzellikler. Ay gitmişsin. Vallahi billahi Allah'tan neler oluyor. Alırsan vereyim sana. <laughs> Baksana marabalara. Ne kızım ne. Bak bakıyor bakıyor da anneyi bakıyorum. Aysel Aysel gider Aysel. Ağlayacak diye korkuyorum ben de.
A- acıktı.
Açtık mı?
Acıktı.
Ne yavrum ben? Uykusu mu verdir nedir?
Mama mama mama.
Ekmek.
Hı hı.
Hadi Aysel.
Sen ver, ben vereyim ona.
Hadi. Dur ben, ben onu bakacak mı diye.
Öpecek misin? Öp, öp.
<laughs> Korkacak diye, ben de ağlayacak diye.
Ben mama vereyim ona, sana gene vereyim, olur mu?
Al, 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 al yavrum.
Gel. Aa, gel bakalım.
Senin evladın o.
Gel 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 gel.
<laughs> Ay güzellik de var tabii küçücük ama hepsini de biliyor. Ah gözüne, gözü de gözüne.
Hep sana bakıyor.
<laughs> Ay Allah'ım. Ne yapalım gelin be. Siz de gelin şöyle.
Tamam.
Aysel sen de.
Benim anne. Benim.
Otur be yavrum sen de.
Tamam, oturayım anne.
Otur otur gel buraya. Ha öyle. Sen pek seversin bunları.
Seviyorum.
Otur buraya al şuraya.